Günaydın millet. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyiyim abi. Bugün abi şey yapıyoruz. Sonunda uzun zaman bekledik. Gartof of Banban 8'i ya saat 17:00'da geliyor. 38 saat sonra yayında diyor. Abi sonunda ya. Sonunda. Ne yapıyor lan bu? Banban arkadaşlar. Banban ne yapıyor lan? Banban ne yapıyor lan? Otopa mı? Otopa mı çekiyor lan? Neyse. Abi bakın. Ne hatırlatsın. Bir abisi için video boş gitmesin diye şey yapıyorum. Video çiziyorum. Team Fortress 2 izleteceğim size. İzleyin millet. Buyur. Yani bu video alakalı. Şimdi abi sessiz oluyorum çünkü saat 8:28 şu anda yani. Yani şu an erken çekiyorum ben bu videoyu. Hı. Ha, doğru ya, Türkçe dublaj.
Hayır, o yaratık hakkında konuşmak istemiyorum, tamam mı? O burada değil, değil mi? Bu kodumun şeyinden nasıl kurtulacağım ya?
O maskenin altında ne gibi zalim düşüncelerin yattığını hayal etmeye bile korkar insan.
Anladık.
Ne gibi müzmin ve sönümsüz.
Abi hakikaten. Bak abi. Niye bak görüyor musunuz? Niye sessiz alıyorum biliyor musunuz? Çünkü abi şu anda sabah çekiyorum. Annem babam uyuyor şu anda. Ben de sabah çektiğim için videom
O hayaller.
şöyle sessiz olmak zorundayım. Gördük. Hı? Niye ses kapandı lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Oğlum bu ne? What the fuck? Bu ne oğlum? Bu ne? Arkadaşım bu ne ya? Ha? Oğlum ses. Lan. Oğlum çizgi filme dönmüş. Oğlum çizgi filme döndü lan. What the fuck bro?
Oğlum bebek yetişkinliği var. O bak abi yetişkin haline döndü. O zaman bebek de. O da gitti. Evet, en fazla 2. Oğlum yine bebek şeysi mi? Değilmiş.
Beni iyi bir demomen yapan şey ne midir? Eğer kötü bir demomen olsaydım
Tamam. He, şimdi oldu.
bir çaprazlar, bir potasyum klorat ve bir macera pereste tutup çekti mi? Kabuğ!
Neyse. Neyse abi. Şu konuya bir döneceğim abi. Heh, bu. Arkadaşlar bak yayına da giyeyim, bir canlı sohbete girdim. Şu an herkes 124 kişi. Şimdi abi ben yarın bu videoyu çekeceğim. Şimdi oğlum bak. Poppy Playtime alakalı gelmesi gerekirken bok gibi bir şey geldi ya. Ya abi bak. Chapter 5 gelecek zannederken bu ne ya? Bu ne? Oğlum hakikaten telefondan mı yeni çıkarıyorsun manyak? Herkes Twitter dalga mı geçiyorsun ya? Oğlum bak. Neyse abi. Şimdi ya abi. Biliyorum yani Poppy Playtime Chapter 5 ne zaman çıkacağı diyorsunuz yani. Şimdi abi benim tabi teorim var yani. Chapter 4'te oldu değil mi abi? Bu yılın sonunda çıkabilir yani veya Aralık veya yok ya abi Kasım veya abi Eylül'de Flap'a gelir veya Kasım veya Ekim veya Kasım veya Aralık'ta fragmanlar gelir ve abi Ocak ayında ise veya Şubat'ta çıkabilir oyun. Böyle işte neyse. Size verirseniz diye şey geçelim millet. Oğlum şuna bir tipine baksanıza. Bak abi bu bile yayınlamış. Hatta bir gizem gözcüsü de bile söylüyor bunu. Bak artıcı artacak yani hatırlatma şeysi açtım. Şimdi abi bak herkes katılmış. Güzel. Böyle bir şey var. Yazayım mı? Yes. Let's go. Let's go. Heh. Şimdi abi ben de canlı yayında olacağım. Siz de Bak abi. Böyle bir şey var abi. Bak abi Gartof ama yapıcısı yapışmatız ilk kez çıkıyor bunu. Bak abi ilk kez canlı yayın açıyor. Anladınız mı be millet? Bak ilk kez ya değişti komple. YouTube kanalı bassanız abi bak. Artık short videosu da yayınlıyor artık. Şeyde yayınlıyor yani artık canlı yayında yayınlıyor artık. Canlı yayında yapıyor. Şimdi yani sonunda abi official trailer geldi. Gelecek yani. Ama abi bugün değil yarın. Bak burada diyor işte. Saati görüyorsunuz mu? Saat 32 saat sonra yayında. Yani abi yarın saat 17:00'da yayınlanıyor video. Ya fragman. Anladınız mı beni? Ve abi fragmanda nasıl olacağını düşünüyorum yani. Ve fikrim bu yani. Şimdi abi yayınlamadan önce 8 saat önce bunu yayınladı. 8 saatte nasıl bu karakter de mal gibi ya. Bebek abi her şey değiştirmiş ama bunun tipi niye değişti lan? Şuna bak. Neyse abi bu da işte yayınlamış. Official trailer ayın 18'inde yayınlıyor. Saat 17:00'da geliyor. Anladınız mı millet? Neyse. Şimdi abi bu da dillere yayınladı yani dil. Yani şimdi yani altyazı dili ve dublaj dili de yayınladı. Ama abi ben anlamıyordum da çok az dil var ya. Niye çok az var? Bile abi çoğunu da altyazı lanet olsun. Yani şey yok mu ya? Türkçe niye eklenmedi buraya oğlum? Türkçe eklersen güzel olacak yani. Yani bir abi sonra Stinger Flame'in yüzde görüldü. Bir abi Gizem Gözcüsü diyor ki bak abi bu işte bak. Bu diyor ki 18 Temmuz Cuma ve bildirimleri açın diyor. Ben zaten açtım abi bildirimi. Ve bu işte oynanış fragmanı yayınlanıyor. Güzel. Olmak da sonunda ya. Bak canlı yayınlar da var. Bullet Chat'e yeni güncelleme geldi diye bir videosu var. Ve abi burada işte bahsetmişti yani neler. Lumos TV dedi ki bak abi Diafra bak abi şimdi yani önümüzdeki video abi bir video değil bir fragman olacak. Hatta canlı yayınlı. Size göstereyim. Bak abi canlı yayınlı bile. Gördünüz mü? Canlı yayınlı olacak yani fragman. Çok güzel ya. Neyse abi. Sabah gereken şu an abi. Ben videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay millet. Görüşürüz millet.